İki gözler bir an otomobile baktım otoda. Otoda sıkışık kaldı arabada. Yanımda öyle kaza yaptı sonucu. Geldi eslerimle kaldı. Esler geldi. Geldi okula gittim bebe. Arabayla böyle günlerim bebe. Bitmedi günlerim ben. Otomobile çektim bir yanda. Gördüm böyle gözlerimde. Fırladı artık yerlerle. Elle kuma gelmen çünkü. En kuma gelme en kuden kulukate. Şimdi geldi gözümde futbolcuları merak geldi geçerken otomobilde geldi geldi. Ronik zaten bize ne? Öyle öyle kaldık. Kerem Aktürkoğlu'muz var ama bu kez de böyle böyle söz yok. Geç diye gel sana hey eyvah hey eyvah oma lema le ben le ben ama gama gel gel dört yıldız kavuştu. Galatasaray'a bir laf etsinler. Otomobile kaldık. Biz geçene otomobilde sıkışık kaldık. Gittik stada. Fenerbahçe 5-0 yendik. Artık günün görsün. Bize Ronik Gezal'dan, Ozan Tufan'dan, Arda Güler'den, Serdar Dursun'dan bize ne? Göz bir anda baktım otomobil yanda otomobile çıktım bir yanda. Otobandayım ama yoktum. Umarım devam ederken. İki gözle bir anda böyle baktım bir varmama böyle dört yıldız var mı? Size de kavuştuk sonunda. Geldi gözlerim hemen de arenaya baktım. Arenada yokuz. Biz de finale kalede bizde sıkıntı yok. Sizde kardeş var. Bizim de bir sıkıntımız yok. Geldiğinde orada bize laf eder. El salakça böyle bize gelirler. Keseriz. Kesleri. Mesleri. Sen de öyle gördüm beni. Otomobile baktım. Baktım. Bir anda çıktım. Çıktım. Öyle de arabanın lastiği patladı kasaya. Defa iki gözüm yana dillerinden de böyle la. Sana da bana ne? Böyle ne bana ne? İki gözle bir baktım. Telefonda yok hala. Açtım bakalım ben. Geldim bize dislike'a. Ama yerlere. Tek sonradan buluşalım. Geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Sizden bize ne? Gözlerim. İki gözle bir yana tırnak tırnak baktım bakışta. Mako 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 mako. Arkadaşlar Monaco. Monaco'ya gördüm makamba. Bir de yoktu ama. Evet. Bu Yoklamalarda bize polise yoklamalar. Günlerden ben yoklamalar. Ama çıkım makım makım. El kımı hesabı hesabı. Ama kımı gım gım. Çıkımı gitti sıkımı. Ama kımı ne bir cele. Böyle bir cinayet. Cinayete gel buluşalım. Bizden bize ne? Sizden bize ne? Biz de gördük gözlerimizle. Ele ele baktım. Bir anda otobanda bir baktım gözlerim iki gözde. Bir anda da kırdık. Her şeyine ben baba. Otomobile tistak attık. Bir de Mercedes'te. Mercedes gördük be. Ben be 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 be. Bizde BMW var. Audi sizde. Sizde Mercedes. Bizde BMW var. Sizin de gözde. Sizin dillerinizde bir şaplak. Gördüm ben baba. Mbappe be be. Geyli Mbappe'den bize ne? Bize ne? Bize ne? Bize ne? Gözde bir anda baktım Engudu Engudu ya. Engudu Engudu beni öldürdü. Engudu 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 Kante. Engudu Kante iki gözde. Engudu Kante bir de ben. Yasakladık bir de Engudu Kante. Engudu Engudu Kante Messi'nin ağzını kanattıysa bize ne? Öyle de haberdar olmayalım da salakça. Öyle de gözüyle masum dillerine beni istedik. Ağlat. Alır mıyız biz? Hayır. Cesur savaşçı. İki gözle bir anda baca baca baca. Bacaya geldik. Bir baktık kamaka. Bir Mercedes gördük sanki. O salakların dillerini belli hissettik. Geldim mekka mekka böyle böyle böyle. O zaman da buluşuruz. Sen de geldi gelene. Öyle arenaya bakamadı. Yüzde bir anda sonra düşünemem. Bir baktım. O zaman bize kaldık biz. Hadi bay bay.